Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili yay burçları için tarot açılımı yapacağız. Sizden merak ettiğiniz şeyleri evrene karşı sormanızı, hissettiklerinizi e, ve böyle ne merak ediyorsunuz onu da ruhsal rehberlerinize mutlaka sormanızı, ardından videomu e, izlemeye başlamanızı size tavsiye ediyorum. Böyle daha etkili olacaktır sizin için. Ben de şöyle kartlarımı karıştırıyorum. Size niyetlenerekten yay burçlarına niyetleniyorum. Bakalım ee, size neler söyleyecek kartlarım. Öncelikle, öncelikle duygusal konularla alakalı şeylere bakalım. Genelde en çok merak ettiğimiz şeyler bunlar oluyor çünkü. Ee, öncelikle sizin şu anki bir ruhsal durumunuza bakalım. Kendinizi duygusal anlamda nasıl hissediyorsunuz? Kendinizi duygusal anlamda şu şekilde hissediyorsunuz. Gerçekten geçmişte yaşadıklarınız size e, güzel dersler verdi. Kötü olaylardan da ders çıkardınız, e, güzel olaylardan da ders çıkardınız. Bundan kaynaklı artık daha deneyimli olduğunuzu, insanları böyle tanıma konusunda ve kendinizi tanıma konusunda çok daha e, güçlü sezilere sahip olduğunuzu söyleyebilirim. Örneğin e, geçmiş hayatınızda yaşadığınız şeylere bakıldığında e, yaşadığınız ihanetler, belki yalanlar, belki sizler hatalar yaptınız, belki sizin yanlışlarınız oldu ya da etrafınızdaki sevgilinizin, flörtünüzün ya da arkadaşınızın yanlışları. Bunlara bakıldığında gerçekten e, biraz sizi yıpratıcı bir dönem geçirdiniz, biraz üzüldünüz ve insanlar sizin gerçekten kalbinizi kırdı. Yani kendi ben, benliğinizi bile unutacak bir noktaya geldiniz. Ama şu an baktığımızda hani o kadar güçlüsünüz ki ayağa kalktınız ve eskisinden çok daha dik bir şekilde yürüyorsunuz. E, etrafınızdaki insanları artık gerçekten size faydalı olacak insanları seçiyorsunuz. Size zarar verecek insanlardan uzak duruyorsunuz. E, oluşturmanız gereken güçlü karakteri kesinlikle oluşturdunuz. Artık kendinizi de çok daha iyi tanıyorsunuz. Bundan kaynaklı da gerçekten artık size uygun insanları seçerekten gerçekten kendi mutluluğunuzu düşünerek ilerliyorsunuz. Bu asla kibir değildir arkadaşlar. Hepimizin gerçekten kendi mutluluğunu önemsemeyi öğrenmesi zaman alıyor. Bazen etrafımızdaki insanları bile yani kendimizden daha fazla önemsiyoruz ve sürekli kendimizden ödün verip fedakarlık yapıyoruz. Geçmişe baktığımızda sizin böyle bir döneminiz oldu ama artık gerçekten e, çok daha bilgili, çok daha tecrübeli, güzel bir sonuç elde edebildiniz. Kötü olaylardan bile bir ders çıkardınız, iyi olaylardan bile bir ders çıkardınız ve artık hayat sizin için daha güzel şeyler planlıyor dostlarım. Şöyle bakalım. Aynen öyle. Geçmişinize baktığımızda arkadaşlar bu kart bize geçmişinizle alakalı bilgi veriyor. Ee, geçmişinize baktığımızda gerçekten e, karışık bir dönem geçirdiniz. Yani doğru insan, iyi insan, e, yanlış insan, kötü insan, bunları gerçekten ayırt edemediniz. Belki sizin saflığınızdan, belki kalbinizin temizliğinden kaynaklı bir durum oldu. Ama yakın geleceğe baktığımda gerçekten e, şu düşünceye ulaşıyorsunuz.
Bir insan işte şu şu özelliklere sahip olursa benim hayatımda yer alabilir, olmazsa alamaz. Ben bu kadar netim. Ben artık insanları tanımakla uğraşamam. Ben kendimi yoramam. Kimseye, hak etmeyen kimseye şans veremem. Sadece benimle aynı donanımlara sahip, şu karakterde, benim gibi saf temiz duygulara sahip insanlarla artık arkadaş olmak istiyorum diyerekten gerçekten de böyle insanlar bulabileceksiniz. Belki şu an bulmuşsunuzdur bile. Geçmişten gelen size sadık birkaç kişi de olabilir. Bunu da söylemek gerekli. Ama gerçekten yakın geleceğe baktığımızda az ve öz insanlarla yolunuzu devam ettireceğinizi ve pişman olmayacağınızı, çok çok daha huzurlu günler geçireceğinizi size söyleyebilirim. Geçmişinizde yaşadıklarınızı e, yani asla düşünmeyin. Hani tekrar yaşarsam şöyle böyle falan diye. Çünkü siz zaten çok güzel dersler çıkardınız ve artık önünüze çok güzel insanlar çıkacak ve siz de gerçekten insana baktığınızda kötü birisi mi iyi birisi mi ayırt eden bir konuma geldiniz. Gayet güzel görünüyor. Ruhsal olarak da kendinize gayet yetebileceğiniz ve kendinizi geliştirebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Aşk ilişkilerine bakalım. Öncelikle ilişkisi olmayanlar için bir kart açmak istiyorum. İlişkisi olmayan insanlara baktığımızda e, şu an için şöyle bir durum söz konusu. Önünüzde kısmet var arkadaşlar. Siz de ya tanıdınız ya da tanıyacaksınız yakında. Ama bunlarla alakalı hani onu istiyor muyum gerçekten yoksa istemiyor muyum? Emin miyim? Bu insan bana iyi gelecek mi? Biz birbirimize uyacak mıyız? Ben bu insana ümit versem hani ben onu yarı yolda bırakır mıyım ya da o beni yarı yolda bırakır mı? Birçok düşünce var kafanızda. Hani o insanla daha bir şeye başlamamış olsanız bile yine de o kadar çok düşünüyorsunuz ki sanki ilişkinin sonunu böyle kafanızda başlayıp bitiriyorsunuz. Sonunu kendiniz getiriyor gibisiniz. Çok fazla hayalperestlik söz konusu şu an için. Yakın geçmişinize baktığınızda ilişkilerle alakalı belki bir kişiyle konuşmuş ya da bir kere gerçekten birisine aşık olma duygusunu hissetmiş olabilirsiniz dostlarım. Ee, baktığımızda aslında çok sorunlu bir aşk hayatı görünmüyor. Genelde durgun, durgun olan, stabil olan, çok aşırı heyecan olmayan ya da sizi çok fazla üzen bir olay olmayan bir aşk hayatı görüyorum yakın geçmişe başladığımda. Maalesef çok dinamik bir aşk hayatı söz konusu değil. Yakın geleceğinize baktığınızda para dokuzlusu kartım çıktı arkadaşlar. Bu sizin gerçekten güzel günler geçireceğinizden bahsediyor. Yani dünyevi mutluluklarda e, gerçekten başarı yakalayabileceğinizi, e, bu aşk, ilişkiler konusunda kendinizi aşacağınızı ve gerçekten kısmetlerinizi artık bir değerlendirmeye koyacağınızı söylüyor. Çünkü şu an sadece kısmetlerinizde şusunuz. Yani kendi içinizde değerlendiriyorsunuz ama o sadece kafanızda kalıyor. Karşı tarafa bir e, yanıt vermiyorsunuz. Ondan hoşlandığınızı ya da hoşlanmadığınızı belirten bir e, hareketiniz yok maalesef. Çünkü sizin kafanız karışık. Siz şu an ne istediğinizi bildi, bilmiyorsunuz. Yani kafanız çok karışık. Hani nasıl bir insan size uygun olabilir? Nasıl bir insanla mutlu olabilirsiniz? Kime şans vermelisiniz?
Şu an aklınızda oluşan bir kişi var arkadaşlar. Bu bir kişi diğerlerinden biraz daha ağır basıyor. Belki buna bir şans vermeyi deneyebilirsiniz. Yakın gelecek için baktığımda arkadaşlar bir kişiye böyle şans verme, bir kişiyi seçme, onunla mutlu olma gibi bir şey tam olarak söyleyemeyeceğim ama baktığımızda içi, bu size arkadaşlar yazan, eden, yürüyen, konuşan, yani ne derseniz artık kısmetleriniz, birkaç seçeneğiniz var. Siz de bunları biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesini daha ağır basacağını, size daha uygun olacağını ve bir tanesiyle böyle bir deneme, bir şans, belki bir flört etme gibi bir ilişki başlangıcı görünüyor. Evet arkadaşlar, uzun soluklu bir ilişki ya da e, tamamen sevgili olacaksınız gibi bir şey söyleyemeyeceğimi söyledim az önce. Ama e, şunu da söyleyebilirim ki kısmetlerinizin kapanacağı ya da ilişkiden uzak duracağınız bir dönem de söz konusu değil. Yani birazcık tanıma süreçleri başlıyor sizin için. Yavaş yavaş insanlara böyle bir şans verip bir tanımayı değerlen-, e, deneyeceksiniz. Onları değerlendireceksiniz. Gayet güzel görünüyor yani. Aşk hayatınızın böyle küçük basamaklarını artık çıkmaya başladığınız gibi gayet hayırlı görünüyor. Hiç kafaya takılacağınız, üzüleceğiniz ya da mutsuz edecek bir kart çıkmadı. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi sevgili olanlar için bakmak istiyorum. Ardından da evli olanlar için bakacağım. Ee, sevgili olanlar için baktığımızda arkadaşlar yakın geçmişte gayet kısmetlerinizin bol olduğunu görüyorum. Ama siz de çok düşünceli kalmışsınız. Acaba kimi istiyorum, acaba nasıl birisini istiyorum? Ardından şu anki durumunuza baktığımızda ilişkinizle alakalı. Şu anki ilişkiniz gerçekten tam olarak sizin istediğiniz gibi bir ilişki. Hani çok e, hani ne denir ona? İnce eleyip sık dokumak mı, öyle bir şey. <laughs> Şu an kafam böyle karıştı, hatırlayamadım. Öyle bir şey yani, ince eleyip sık dokudunuz arkadaşlar. Gerçekten hani bir insanı öylesine tanımadınız. Hani bu insan bana uygunsa uygundur, değilse siliyorum. Bu modda oldunuz. Ama genel olarak baktığımızda gerçekten bütün yay burçları için aynı şey söz konusu. Hani ilişkisi olmayanlar için de, ilişkisi olanlar için de ve ruhsal durumunuza da baktığımızda gerçekten genel anlamda böyle bir dönem atlatmışsınız. Ve arkadaşlar şu an gerçekten ilişkinizle alakalı hiçbir sorun göremiyorum. Gayet güzel görünüyor. Yakın gelecek için de çok güzel olacağını söyleyebilirim. Sadece yakın gelecekte birazcık böyle ilişkiniz daha ciddileşme ve birbirinize bağlanma durumu olabilir. Ee, gayet güzel görünüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Geçmişten gelen bir kişi olabilir. Kafanızı karıştırmasına izin vermeyin. O kişi size gerçekten uygun değil. Eğer uygun olsaydı o kişi geçmişte kalmazdı. Bunu asla unutmayın. Şu anki ilişkinize zarar verecek şeyler yapmamanızı size tavsiye ederim. Çünkü şu anki ilişkiniz gerçekten tam siz nasıl bir ilişki istiyorsanız öyle bir ilişki. Gerçekten bekleyip bulduğunuz bir ilişki. Bunu kaybetmek siz de istemezsiniz. Geçmişten gelecek kişi sizin kafanızı karıştırmaya çalışabilir. Asla izin vermeyin. Unutmayın arkadaşlar, o geçmişte kalmışsa bir sebebi var. Şu an sizin yanınızda değilse bir sebebi var.
Tabii ki de ileriki günlerde belki hani evlenecek bile olabilirsiniz. Kader, olasılıklar, çok farklı şeyler bunlar. Ama şu an ben kartlara baktığımda aldığım enerjiyle birlikte şu anki ilişkinin size çok daha uygun olduğunu ve geçmişten gelecek size geçmişte hani üzüntü yaşatmış, sizi hayal kırıklığına uğratmış kişilere bir şans vermemenizi ve onların tekrardan e, hayatınıza dahil olmasına e, bir şans vermemenizi yani tavsiye ediyorum size. Ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Tabii ki bütün burçlar için bu geçerli, e, bütün yay burçları için bu geçerli olmayabilir. Hani geçmişten çok iyi bir insandır da hani zaman mekan uyumu olmamıştır. Mecbur böyle ayrı kalmak zorunda kalmışsınızdır ve şu anki ilişkiniz mesela hiç iyi değildir. O zaman tabii ki de bir şans verebilirsiniz. Sadece benim dediğim şu anki böyle ilişkileri tam aradıkları gibi bir ilişki. Bu söylediklerimin hepsi size uyuyorsa arkadaşlar demektir ki geçmişten gelen kişiye şans vermemeniz gerekli. Çünkü o sizi zaten geçmişte bir kere üzdü. Tekrar üzmesine şans vermeyin arkadaşlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar lütfen lütfen bu dediklerimi çok dikkate almanızı tavsiye ediyorum sizin. Ee, hani bakıyorum ama kolektif bir açılım yapıyorum. Genel olarak yay burçları için bir açılım doğrudur ama arkadaşlar hani şu an şu ilişki size işkence gibi geliyorsa ve karşı tarafı hani hiç sevmiyorsanız ve artık aşk bitmişse o ilişkide, demek ki bu fal size uygun bir fal değildi arkadaşlar. Demek ki bu falda dediğim her şeyi kendinize seçmemelisiniz. Hani ruhsal durumunuzu kendinize göre seçebilirsiniz. Ya da şu an ilişkiniz yok gibi hissediyorsunuzdur. Onu kendinize uygun seçebilirsiniz. Bunu lütfen asla unutmayın ve çok dikkate almanız gereken bir konu. Çünkü kişiye özel açılım yapmadığım için her şeyin size uygun olması mümkün değil çok fazla. O yüzden arkadaşlar e, genel anlamda baktığımda yay burçları için bu geçerli. Örneğin yüzde doksanı için bu geçerli. Ama yüzde onluk kısım da olabilir. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Eğer diyorsanız ki ne güzeli ya benim ilişkim çok kötü şu an. O ayrı bir durumdur. Onunla alakalı özel açılımlar yapıyorum. Onu yorumlarda yazabilirsiniz. Ama genel olarak yay burcuna baktığımda böyle bir durum söz konusu. Bir de evliler için bakalım duygusal durumlarına nasılmış. Evlilikleri nasıl gidecek? Bir ihanet söz konusu arkadaşlar yakın zamanda. Gerçekten e, beklenmedik bir durum yaşandı evliliğinizde. Bununla birlikte yeni bir karar alma sürecindesiniz şu anda. Ve önümüzdeki haftalara bakıldığında da bu kararı almak için arkadaşlar bol bol düşüneceğinizi görüyorum. Daha ilerisi için bir şey söylemeyeceğim. Onu da e, videolardan yine izleyerek zaten takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ama şu an için baktığımda ilişkinizle alakalı gerçekten düşünceli olduğunuzu ve önümüzdeki bir haftada düşüneceğinizi ve bir karar alacağınızı görüyorum arkadaşlar. Bu süre zarfında gerçekten kafanızı dinlemeniz ve e, kendinizi sakin hissetmeniz önemli. Bununla alakalı yani size tavsiye verebilirim. Umarım evliliğinizin bitmesi gibi bir şey olmaz ama yakın zamanda bir ihanet haberi öğrendiniz. Öğrenmediyseniz bile öğreneceksiniz yani.
Tekrar söylüyorum <laughs> arkadaşlar, yani güzel giden ilişkinizi mahvetmemek adına böyle söylüyorum. Hani bazen açılım yapıyorlar, kesin şöyle olacak olacak. Ben özel açılım yaptığımda diyorum zaten hani bu olmaması gibi bir ihtimal yok diye. Ama şu an genel açılım yaptığım için eğer ben bir ihanet öğrenmedim ya da evliliğim çok çok güzel gidiyor ve böyle bir durum asla söz konusu değil diyorsanız falın yani bu kısmı size uygun değildir. Diğer kısımlarını dinleyerek hani kendinize bir şeyleri e, almalısınız ve ruh, e, rehberinizden yani mesajlar almalısınız. O yüzden arkadaşlar, ama genel olarak baktığımda bir ihanet söz konusu. İçinizde zaten şüphe varmış ve böyle çok üzülmüşsünüz. Sonucunda yıpranmışsınız ve evliliğinizle alakalı yeni bir karar alacağınızı görüyorum. Ee, bitireceksiniz ya da bitirmeyeceksiniz diye bir şey söyleyemem. Yakın tarihe baktığımda sadece düşüneceğiniz söz konusu arkadaşlar. Böyleydi duygusal konularla alakalı değineceğimiz şeyler. Şimdi de maddi konularla alakalı bir açılım yapmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle sizden istediğim şey şu maddi konularla alakalı. Bu arada arkadaşlar hatırlatmayı da yapayım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer hoşunuza gittiyse ve sizin için yararlı olduysa yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ee, öyle çok ayrıntılı şeylere cevap veremem tabii ki yoğunluktan dolayı ama hani böyle ufak ufak böyle birer soru olacak şekilde mesela merak ettiğiniz şeyleri sorarsanız ya da bu durum benim için çok istisna, siz böyle dediniz ama hiç öyle bir şey yaşamadım, hani acaba bende de olacak mı gibisinden şeyler düşünüyorsanız arkadaşlar merak ettiklerinizi tabii ki de sorabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar yanıtlamaya çalışırım. Şimdi arkadaşlar maddi konularla alakalı bir tarot açılımı yapacağız. Yalnız sizden niyetlenmenizi istiyorum. Bir niyet söz konusu olmalı çünkü. Bu hani parayla mı merak ediyorsunuz ya da eğitim hayatınızı mı merak ediyorsunuz, kariyerinizi mi merak ediyorsunuz? Onunla alakalı şöyle siz de merak ettiğiniz şeyleri kartlara sorun. Bir şey için niyetlenin. Yani iki üç şey için de niyetlenebilirsiniz. Uygun yerleri kendinize alırsınız zaten oralardan. Hani illa tek bir şeye niyetleneceksiniz diye bir şey yok. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bir tane kart seçiyorum. Bana şu anki durumunuzu belirtecek. Şu an arkadaşlar gerçekten gördüğünüz gibi bir kargaşa söz konusu. Ee, rakipleriniz var etrafınızda. Örneğin bir işe girecekseniz gerçekten çok rakibiniz var. Elinizi çok çabuk tutmalısınız. Eğitimle alakalı bir durumsa elinizi çabuk tutmalısınız. Örneğin yeni bir okula gireceksinizdir. Onun için elinizden geldiği kadar gidin önce kayıt yaptırın. Çünkü kontenjan dolma olasılığı olabilir. Ya da arkadaşlar e, maddi anlamda örneğin sizin hakkınız olan bir para ama diğer insanların da hakkı var ve bu yüzden sizin acele etmeniz gerekiyor. Onunla alakalı da dikkatli olmanızı size tavsiye ederim. Bir kargaşa söz konusu çünkü. Şeytan kartımız çıktı arkadaşlar. Kule kartımız çıktı. Gerçekten e, yakın zamanda ya yaşadınız ya da çok yakında yaşayacaksınız. Yani birkaç gün oynayabilir arada. E, bunlarla alakalı Yani çok güzel çıkmadı açıkçası kartlarım. Böyle olduğunda ben de bir tıkanıyorum. Hani sizin böyle mutlu etmek için güzel şeyler söylemek istiyorum ama böyle olumsuz kartlar çıkınca ben de üzülüyorum. Size şunları söyleyebilirim. Gayet açık ve net olacağım arkadaşlar. Para kaybı söz konusu, eğitim hayatınızda kötülükler söz konusu, iş hayatınızla alakalı, kariyer hayatınızla alakalı bir kayıp söz konusu olabilir arkadaşlar. Ee, olabilir diyorum çünkü gelecek kartlarını henüz açmadım. Önce bir geçmişinize de bakalım şöyle. Yakın geçmişinize baktığımızda arkadaşlar gerçekten çok çaba sarf ettiğinizi, yalnız e, sanki böyle kıyısından döndüğünüz gibi oldu. Tam böyle çabaladınız çabaladınız tam ulaşacaktınız ki sanki bıraktınız. Sanki yoruldum artık bir şey yapmak istemiyorum dediniz. Bundan kaynaklı e, birazcık sıkıntılı dönemler yaşadınız. Özellikle ruhsal anlamda yaşadığınız e, bir takım sizi yoran olaylardan kaynaklı maddi hayatınıza, eğitim hayatınıza, kariyerinize, işinize, paranıza çok fazla önem veremediniz. Kendi ruhsal dünyanızı halletmeye çalışırken, kendi içinizde çatışma yaşarken maalesef maddi konularla alakalı çok fazla çaba sarf edemediniz. Bundan kaynaklı da şu an bir kayıp yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani geçmişte yaşadıklarınız sizin şu anki durumunuzu tabii ki de etkiliyor. Yaptığınız seçimler bir sürü olasılık doğuruyor. Yakın geleceğe baktığımızda arkadaşlar gerçekten çok büyük hayaller kurduğunuzu görüyorum. Yapmak istediğiniz birçok şey olduğunu görüyorum. Ee, bir aile kurmak, e, düğün vesaire yapacak olabilirsiniz. Çünkü maddi açıdan gerçekten harcama yapmak istediğiniz bir durum var. Bu bir iş kurmak da olabilir, aile kurmak da olabilir. Yeni bir okula gitmek de olabilir, yeni bir kariyer başlangıcı da olabilir. Ama öncelikle yapmanız gereken şey gerçekten ortaya iyi bir miktarda bir para koymak. Şu an gayet olumsuz düşündüğünüzü, birazcık mutsuz olduğunuzu ve çok fazla umudunuzun olmadığını size söyleyebilirim. Ancak hiç tereddüt etmiyorsunuz arkadaşlar. Şu kartların açılımıyla birlikte gerçekten çok rahatladım. Evet, gerçekten çok zor. Çok zor ama gerçekten hani geçmişte yaşadığınız dedim ya, hani çok ucuna kadar gittiniz de bıraktınız diye. Eğer şu an ucuna kadar gidip bırakmayıp daha da hırslı çalışırsanız yapmak istediğiniz, hedeflediğiniz şey her neyse, bununla alakalı gerçekten e, yüksek bir başarı söz konusu. Kısmetiniz geliyor. Yani maddi anlamda evet para yatıracaksınız ama e, o parayı karşılayan bir para da size gelecek bunun sonucunda. Ve gerçekten gayet güzel olduğunu, tılsım ikilisi kartında çıktı. Kısmetleriniz var önünüzde. Belki önünüze iki tane kısmet gelebilir. Bir tanesini seçmeniz gerekebilir. Ama maddi açıdan rahatlayacağınızı, aile kurmak istiyorsanız kurabileceğinizi, eğitim açısından da gayet önünüzde güzel seçenekler ve kısmetler olduğunu söyleyebilirim. Şu an arkadaşlar özellikle sizin ruhsal durumunuzdan kaynaklı kendinizi çok fazla böyle kayıp yaşamış olarak görüyorsunuz ya da e, bir şey olacaksa bile hani siz olumsuz olacak, olacak ya işte yani yine olmayacak, geçmişte de olmadı, şöyle böyle düşünceleriniz var. Bundan kaynaklı birazcık yani kendinizi iyi hissetmiyorsunuz.
Ama yakın geleceğe baktığımızda gerçekten samimi söylüyorum. İsterseniz siz de bakabilirsiniz kartların anlamlarına falan. Ama arkadaşlar hani falımın şaştığına hiç rastlamadım bu zamana kadar. Ve şu an görüyorum gerçekten isteğiniz, dileğiniz, neye niyetlendiyseniz açılım yaparken olacak. Gayet güzel görünüyor. Umarım da o şekilde olur sizin için. Ben de çok mutlu olurum. Olursa da arkadaşlar e, haberlerinizi yorumlarda bekliyorum. Umarım olur. Ben olacağını da düşünüyorum. yüzde doksan dokuz hatta. Hep bunu söylerim. Hep kendimden eminimdir zaten fal bakarken. Emin olmadığım bir şeyi size söylemem arkadaşlar. Ama şunu da söyleyeyim tekrardan. Ee, eğer hani bu dediklerimin hiçbiri size uymuyorsa bu size uygun bir fal değildir. Belki niyetlenemediniz. Belki koruyucu rehberinizle bir iletişim kuramadınız. Belki meleğinizle bir iletişim kuramadınız. Ya da evren hani size kapalı o anda belki e, taç çakranızı açmanız gerekiyor. Böyle durumlar yaşanabilir ya da özel fal baktırmanız gerekiyordur. Bazı insanların derinliklerine inmek zor oluyor ve o insanın izni olmadan gerçekten fal bakamıyoruz bazen. O yüzden siz yeteri kadar izin vermediğinizden kaynaklı fal size uygun olmamış olabilir. Bununla alakalı e, dediğim gibi az önce birkaç tavsiye verdim. Onları düzeltmeye çalışabilirsiniz ya da özel olarak fal baktırmayı deneyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Hepinizin güzel haberlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Özel olarak, ücretli olarak fal baktırmak isteyenler de yorumlarda belirtirlerse ben onlara ulaşırım. O şekilde fal açılımımızı yapabiliriz arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.